Ben yapalım değil mi?
Ben çekiyorum. Hı?
Şimdi ben Aslı'yla yaptım.
Tamam, bir daha Aslı yap. Çabuk bitti bu çünkü. Beceremediniz, çabuk düştü.
Karlım, it's my column.
Kaylım, Kaylım, Kaylım.
Okay, it's my column.
Karım karım yakarım.
Column.
Singom.
Hazır mısınız?
Evet.
Lightning round. Hadi hızlı. Sağ el kırmızı. Tamam, ben kafama göre söyleyeceğim. Çevirme yok. Sağ el kırmızı, sol el mavi. Sağ ayak sarı. Sol ayak yeşil.
Çok agresif ya.
<laughs>
Nasıl mümkün değil?
Emma'ya yaptı vallahi. Elini kaldırmadan. Evet. Sağ burun kırmızı.
Bir şey yok ki.
Söyleyiverdim ben. Peki Maya elin kaydı mı, bana mı öyle geldi? Hadi görmemiş olayım. Ay lan hemen pes etme be.
Ay çok güldürdün beni.
Ya çok iyiyim ben de.
<laughs>
Ama babam beni güldürdü, yoksa düşmeyecektim.
Tamam Maya gel buraya.
Ya çok iyiyim arkadaşlar.
Gel bir sefer sen çek, çok iyiyim çok iyiyim diyor, şunu bir alt edeyim. Bir dakika.
Çok iyiyim ya.
Hayır. Tamam.
Hadi.
Gel hadi geliyorum bir dakika.
Aslı düzelt bakayım şunu.
Ne güzel.
Halıyı. Noah'yı bırak, Noah'yı bırak.
Geldim. <laughs> Çantamı da getirdim, bir şey olmaz değil mi? <laughs>
Hadi ne olur.
Mayacığım yavaşça bırakır mısın kardeşim? Hadi bebeğim.
Tamam. Tamam. <laughs>
Tamam. Söyle.
Ver.
Bas şimdi.
Bastım.
Tamam, bu bizim ailesi Twister, kafamıza göre söylüyoruz.
Ay ay ay.
Noah sen orada oraya çıkma.
Ay ay ay.
Hayır sen çıkma. Gel. Sen bizim yanımıza gel. Sen gel bizim yanımıza gel.
Come on and play with us. Come.
Gel. Gel.
Sol ayak mavi. Kırmızı ayak.
Kırmızı sağ ayak.
Evet. Sonra kırmızı yeşil. Ay.
Kırmızı yeşil ne lan?
Sağ ayak yeşil.
Sağ ayak yeşil.
Evet.
Bu mu yani aklına gelen şeyler?
Hayır.
Heh.
Bir dakika. Sağ el kırmızı.
Yuh.
Konuşur musun? Böyle olur.
Konuşur musun böyle olur.
Ondan sonra sol el sarı.
Vay Maya, yıkılan seni.
Sol ayak havada.
Oha, bu mümkün değil.
Sol ayak mı?
Bu mümkün değil. Bunu yapamayız. Hızlı geçmen lazım.
<laughs> Ondan sonra
Ha tamam. Aslı ayağına dikkat et, yere değmesin. Yere çok yakın duruyor. Çabuk ol.
Hadi!
Çabuk.
sağ ayak sarı.
Nasıl oluyor o ya?
Aha. Hadi, hadi, hadi.
Dur.
Evet, devam.
Sonra sol ayak mavi.
Sağ el yeşil. Ondan sonra sol el yeşil.
Baba.
Sonra sağ ve sol el. <laughs>
Eyvah. Kızım tutamıyorum seni, çabuk söyle.
Sağ ve sol el kırmızı.
Sağ ve sol ayak kırmızı. Nasıl gitsin şimdi kırmızıya bunlar?
Babacığım, ne olduğu için düşersen de bir şey olmaz geçerken. Tamam, sonra sağ el mavi.
Evet.
Sol ayak sarı.
Çekil lan.
Aşkım.
<laughs>
Sol ayak sarı, evet. Dur.
Sağ ayak kırmızı.
Sağ dur Noah dur.
İki el havada.
Oh, hele şükür.
Çok yaşa.
<laughs> Tamam. Sol el mavi. Ay, sol el mavi diyorum. Sol ayak mavi.
Sol ayak mı mavi? Şşt, dur lan. Bir dakika. Noah dur. Of be. Of.
Sağ ayak yeşil. Aferin baba.
Ya. İyi de kırmızı da olması lazım ayağının. Niye mavi de?
Hayır. Az önce sol ayak mavi dedi.
Hayır.
Dedin.
Hayır.
Demedin mi?
Yok, sol ayak mavi dedi. Şimdi ne ayak? Hangi ayak yeşil dedin sen?
Dedin ya.
Sol ayak yeşil. Tamam. Sol el mavi. Ay, sol el mavi diyorum. Sol ayak mavi. Sol ayak yeşil.
Sağ ayak yeşil dedi.
Sol ayak yeşil dedi şimdi.
Tamam.
Sağ ayağın kırmızıda kalmaya devam etmesi lazım yani.
Bir yerde bir şey kaçırdım ben ama ayaktayım arkadaşlar.
Şaşkalos.
I'm sorry.
Fark et ama yanlış basıyorsun. Ne demek I'm sorry?
Aslı diskalifiye.
Evet, kaybettin. Neyse devam edelim. Şaşkalos. Kırmızıya koy.
Bir fikrim var, bir şey diyeceğim.
Güzel kaldı.
Ayağını kırmızıya koy.
Bir şey diyeceğim. Bir
Hayır, tam tersi. Sağ kırmızı, sol yeşil. Tamam, devam et.
şey diyebilir miyim?
Heh.
Şimdi şunu bir durdursam, şuraya koysam üçümüz çekse olur mu?
Olmaz çünkü üçümüz çekecek bir şey. Kim çevirecek?
Kimse çevirmeyecek.
Zaten çevirmiyoruz. Kafamıza göre mi yapacağız? Ne kadar aciziz.
Tamam, kim söyleyecek? Noah mı söylesin?
Hayır, herkes bir şey söyleyecek.
Hayır hayır, öyle olmaz.
Demin o oydu buraya dedi.
Tamam, dedeyle yaparız bir tane, üçümüz oynarız, tamam mı? Hadi devam et.
Tamam o zaman.
Zor bir şey, hadi çabuk.
Şimdi üç şeyi arka arkaya tekrar tekrar söyleyeceğim.
Tamam.
Yakalamamız gerek. Sol ayak kırmızı, sağ ayak mavi, sağ el sarı.
Bu mu yani? Bu mudur?
Sonra sağ ayağınız var ya, sağ ayağınızı havaya kaldırın bakayım.
Evet.
Sağ ayağınızı sol ve sağ elinizin arasından geçirip sarıya koyacaksınız.
Ne? Aferin baba.
Hadi bakalım sen koydun mu? Sağ ayağını sarıya koyacaksın.
Ne yapacağım?
Kolunu bacağını geçip. Ha. Bu elinde havada durması lazım. Niye yere basıyorsun elini? Oho!
Çünkü sol el sarı anladım.
Ya bu var ya bu. Onu öyle anladım. Bunu böyle anladım. Sonra da ben çok iyiyim diyor.
Alakası yok.
Bir de itiyor beni. İtme.
Noah'cığım Türkçe mi çalışıyorsun bakayım? Ya ben de gelmek istiyorum ya.
Evet.
Noah gelsene sen çek ablam.
Ben kazandım ya.
Ay, alakası yok, ben
Babamı tebrik
Ben kazandım.
kazandım.
ediyoruz ve Aslı ve ben yapıyoruz yine ve sonra bitiyor.
Hayır yeter. Bitti artık, tamam.
Ama ben yine yapmak istiyorum.
Yeter.
Ben size yapabilir miyim kafadan bir tane?
Lütfen.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Peki.
Yes.
Hazır mısınız?
Noah'cığım çok bakayım düzeltelim. Uyuması gerek bunun. Ne time okay Noah? Ne? Yes.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ay koltuk altım terlemiş be.
Sağ ayak, sağ ayak sarı. Sol ayak kırmızı. Sol el mavi. Sağ el kırmızı. Sol ayak yeşil. No dur. Hadi bakalım. Hoydiri meydan. No dur.
Hadi hadi.
Çok sallanıyor pardon. Sol el sarı. Sol ayak kırmızı.
Come on.
Sağ el, sağ el, sağ el, sağ el sarı.
Ne düştü?
Ya.
Sol ayak mavi.
Aa, rahatladım be.
Sağ el havada. Sağ ayak kırmızı. Sol el, sol el sarı yok. Sol el yeşil.
No.
Sağ ayak havada.
Efendim Noah?
Sağ ayak havada.
Dur ne?
Sağ ayak hadi havada. Sağ ayak havada. Ve sol ayak sarıda. Hadi bakalım.
Yo.
Hadi bakalım.
Bir saniye.
<laughs> Sol ayak sarı.
No. No. No, bir dakika. Noah çekil, ters bir manevra yapmam lazım.
Ve becerdim. Harika.
Ah evet. Pek mümkün değildi yani.
Evet.
Bir dakika nasıldı? Bir dakika.
Bir yerimi sakatlayabilirdim.
Hadi kapanış yapın.
Bir dakika şöyle. Bunu kaldırıp şuraya koyacaktık.
Gel yanımıza yat, selfie ile yapalım.
Babacığım şunu böyle.
Arkadaşlar.
Ha. Ha.
Ailecek
Twist olduk.
twist olduk.
Twister döndüren mi demek? Ne demek? Twister burgu demek değil mi?
Twister, evet. Burgu.
Evet.
Burgulandık.
Böyle bir şeyimiz oldu.
Turist olduk.
Twist olduk. Böyle hep beraber böyle karıştık, twist olduk.
Böyle.
Hepinizi öpüyoruz. Hadi bye bye.
Bye bye.
Ah.
Ben kapatacağım ayağımla.